Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Va'fu anna ya Rahim, va'fu anna ya Kerim, واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. Muhterem Müslümanlar, bizi bir Ramazan ayına daha eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun inşallah. 2 ay boyunca dua ettik. Recep ve Şaban ayları boyunca. Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan diye dua ettik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle öğretti bize. Ve elhamdülillah Ramazan ayına ulaşanlardan olduk. İnşallah bu Ramazan ayının rahmet günlerinde Rabbim cümlemizi rahmetini kazananlardan eylesin. Mağfiret günlerinde günahlarını affettirenlerden eylesin. Cehennemden kurtuluş günlerinde de inşallah Rabbim cehennemden azad olarak bayram sabahına erişen kullarından eylesin cümlemizi muhterem Müslümanlar. Muhterem Müslümanlar, Rabbimiz bizi bu dünyaya imtihana gönderdi. Bunu da Mülk Suresi 2. ayet-i kerimede şöyle beyan etti. Estağfirullah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ.
O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı. Niçin yarattı? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. En güzel ameli hanginiz işleyecek? Onu imtihan etmek için Allah ölümü ve hayatı yarattı buyuruyor. Ve huvel azizul gafur. O Allah çok yüce, bağışlaması bol olandır diye ayet-i kerime bitiyor. Muhterem Müslümanlar, bu dünyaya Rabbimiz bizi imtihana göndermiş ve bizden istediği şeyi de özetle beyan etmiş. Onu da Hicr suresi 99. ayet-i kerimede beyan etmiş. Estağfirullah. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Yakin sana gelene kadar Rabbine ibadet et. Yakinden kasıt ölümdür. Ölüm sana gelene kadar Rabbine ibadet et diye beyan etmiştir. İnşallah bu imtihan dünyasında ömrümüzü en güzel şekilde değerlendirip imanla, salih amellerle, takva ile, ihlasla, samimiyetle, güzel ahlakla yaşayıp son nefesimize kadar bu halimizi sürdürüp dünya ve ahiret saadetini kazananlardan olacağız. Rabbim bizi onlardan eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, değerli kardeşlerim. Bugün özellikle takvadan bahsedeceğiz. Takva İslam'ın temel kavramlarındandır. Ve takva kelime manası olarak bir tehlikeden, zarardan bir şey aracılığıyla korunmak, sakınmak, çekinmek ve korkmak anlamlarına gelir. Muttaki de bu kelimenin ismi failidir. Yani korunan, sakınan, çekinen ve korkan anlamlarına gelir. Muhterem kardeşlerim, mümin Allahu Teala'nın buyruklarını çiğnemekten, günahlardan, cehennemin azabından sakınır, korkar ve çekinir. Yarın kıyamet gününde, o dehşetli günde onun huzurunda vereceği hesaptan endişe eder ve ancak onun korumasına girmeyi ve ona sığınmayı arzular. Takva, Allah'ı sevmek, ona saygı duymak, ona itaat etmek, yasaklarından sakınmak, korunmak ve onun rızasına nail olmaktır. Allahu Teala'nın rahmetine sığınmak ve o rahmetin altında yaşamaktır muhterem Müslümanlar. Ve temelde Kur'an-ı Kerim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, iman eden, salih amel işleyen her müminin muttaki olduğunu beyan etmiştir muhterem Müslümanlar. Ve takva İslam'da değer ölçüsüdür. Allahu Teala'nın insanları değerlendirmede kullandığı bir ölçüdür muhterem Müslümanlar.
Sahabe-i kiramdan Hazreti Ömer Efendimiz Übey bin Ka'b'a bir gün soruyor. Takva ne anlama geliyor diye. Übey bin Ka'b da ona diyor ki sen hiç dikenli yollarda yürüdün mü? O da evet yürüdüm. Ne yaptın? Paçalarımı sıvadım, o dikenlere basmamaya gayret ettim. O dikenlere uğramamak için çaba sarf ettim diyor. Übey bin Ka'b da diyor ki işte diyor ey Ömer, takva budur. Yani muhterem Müslümanlar, yolda yürürken ya dikenleri göreceğiz, onlara basmayacağız ya da yolumuzu değiştireceğiz. Takva budur. Yani Allahu Teala'nın yasakladığı, haram kıldığı kötülüklere bulaşmamaya çalışmaktır takva muhterem müminler. Rabbim takva ile yaşamayı bizlere nasip etsin inşallah. Muhterem müminler, Rabbimiz Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenüttekullâhe hakka tukatih. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Müslümanlar olarak ölün diye bize beyan ediyor. Kısaca müminler Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmek, yapılmasını emrettiği işleri yapmak, yasakladığı haramlardan da uzak durmak zorundadır muhterem Müslümanlar. Muhterem kardeşlerim, Rabbimiz Ali İmran suresinde bize şöyle beyan ediyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullâhe hakka tukatih. Allah'tan nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının. Ve lâ temûtunne illâ ve entum müslimûn. Ancak ve ancak Müslümanlar olarak ölün diye beyan ediyor. Müslüman olarak ölmek için Müslüman olarak yaşamak lazım. Hayatı imanla, salih amellerle, takva ile, ihlasla, samimiyetle süslemek, son ana kadar bu halimizi devam ettirmek lazım muhterem Müslümanlar. Yani kısaca söylemek istediğimiz şu. Takva, müminin Allah'ın emrettiği şeyleri yapması, Allah'ın emrettiği şeylere göre yaşaması ve Allahu Teala'nın nehyettiği, yasakladığı şeylerden de kaçınmasıdır muhterem Müslümanlar. Bu müminin asli vazifesi ve asli görevidir. Nitekim tefsir alimlerimiz takvanın mertebelerini üçe ayırmışlardır. Birinci olarak takva, Allah'ı inkar etmekten ve Allah'a şirk koşmaktan sakınmak demektir.
Birinci mertebesi budur demişlerdir. İkinci mertebe, takva büyük günah işlemekten, büyük günahlara düşmekten, küçük günahlarda ısrar etmekten ve küçük günahlara devam etmekten sakınmak, farzları yerine getirmek demektir demişlerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize büyük günahları hatırlatmış, onlardan uzak durmamızı beyan etmiştir. İctenibü's seb'al mubigat buyurmuştur. Yani insanı helaka daldıran, helak eden yedi şeyden sakının. Ve Resulullah onları sıralamıştır. Bir, eşşirke billah, Allah'a şirk koşmak. İslam'ın, Allah'ın affetmeyeceği en büyük günahtır. İki, ve sihr, büyü yapmak. Üç, ve katlen nefsilleti harramallahu illa bil hak. Allah'ın haram kılmış olduğu insan canına kıymak. Dört, ve ekler riba, faiz yemek. Beş, ve ekle malil yetim, kimsesiz, korumasız olan yetimin malına tasallutta bulunmak. Beş ve altıncısı ve tevelli yevmezzahf, savaşta mümin ordusuyla kafir ordusu karşı karşıya geldiği zaman savaştan kaçmak. Yedincisi de muhterem Müslümanlar ve gazfel muhsinatil gafilatil müminat, iffetli, namuslu mümin kadınlara iftirada bulunmak diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beyan etmiştir. Bunlardan uzak duracağız. Ve takvanın üçüncü mertebesi muhterem cemaat, kalbi haktan, Allah'tan alıkoyacak her şeyden uzak durup gönlü tamamen Yüce Mevla'ya bağlamak, masivadan uzak durmak demektir. Aslında muhterem Müslümanlar, insanların takvası ancak kendi kulluk şuurları kadardır. Ve Rabbim bizlere inşallah takvanın en yüce mertebelerini nasip etsin. İnsanların Allah katındaki değeri de takva iledir. Nitekim Rabbimiz Hucurat Suresinde şöyle beyan ediyor. Estağfirullah. İnne ekramekum indallahi etkakum. Allah katında en değerli olanınız, Allah'tan en çok korkanınız, en takvalı olanınızdır diye beyan ediyor. Yüce Allah da muttakileri kendi dostları olarak ilan ediyor ve dünya ahiret mutluluğunun onlar için olacağını beyan ediyor. Muhterem Müslüman, Yunus suresinde Estağfirullah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Bilesiniz ki Allah'ın veli kullarına, dostlarına hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyecek, endişe duymayacaklardır.
Kimdir onlar? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Onlar iman edenler ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, muttaki olanlardır diyor ayet-i kerimede. Lehumul buşra fil hayati dünya ve fil ahire. Dünyada da ahirette de müjde onlar içindir diyor muhterem Müslümanlar. Rabbim cümlemizi imanın gereği olan salih amelleri işleyenlerden, ihlasla, samimiyetle yaşayanlardan, takvaya azık edinenlerden, güzel ahlakı inşallah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlakını ahlak edinenlerden eylesin cümlemizi muhterem cemaat. Muhterem Müslümanlar, takva aynı zamanda bütün peygamberlerin ortak hedefidir. Ve takva Allah'ın peygamber olarak gönderdiği bütün milletlere kesin olarak emridir. Özetle Şuara suresinde Allahu Teala peygamberleri aynı ifadelerle, aynı kelimelerle ümmetlerini uyardıklarını beyan ediyor. Ve Nuh Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam'ın, Lut Aleyhisselam'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın aynı kelime ve ifadelerle ümmetlerini takvaya çağırdığını, takvalı olmalarını ümmetlerinden istediğini beyan ediyor. Ve ayet-i kerimeler şöyle devam ediyor. Estağfirullah. Ve iz nâdâ iz kâle lehum ehuhum Nuh. Nuh, kardeşleri olan Nuh onlara dedi ki: Elâ tettegûn. Çekinmez misiniz? Sakınmaz mısınız? Şuara suresinde Rabbimiz peygamberlerin ümmetleri nasıl uyardığını beyan ediyor ve şöyle onlara anlatıyor. Estağfirullah. İz gâle lehum ehuhum Nuhun elâ tettegûn. Hani kardeşleri Nuh onlara de şöyle demişti. Sakınmıyor musunuz? Allah'a karşı gelmekten korkmuyor musunuz? Allah'tan sakınmaz mısınız? İnni leküm rasulun emin. Şüphesiz ki ben sizin için gönderilmiş güvenilir bir elçiyim, peygamberim. Öyleyse fettekullah, Allah'tan korkun ve edi'un, ve bana itaat edin diyor. İşte başta söylediğimiz gibi muhterem Müslümanlar, aynı kelimeleri, aynı ifadeleri Hud aleyhisselam, Salih aleyhisselam, Lut aleyhisselam ve Şuayb aleyhisselam ümmetlerine beyan ediyorlar. Onları takvaya çağırıyorlar, onları peygamberlerine itaate çağırıyorlar. Kendilerine itaat edenler, onlar dünyada da ahirette de saadeti yakalıyor. Ama itaat etmeyenleri Allahu Teala kıyamete kadar ibretlik bir helak ile helak ediyor muhterem Müslümanlar. Kimisini suda boğuyor Kızıldeniz'de, kimisini tufanda helak ediyor, kimisini 7 gün süren kasırgalarda mahvediyor, kimisini 7 gün süren sıcaklıklarda helak ediyor, kimisinin üzerine taşlar yağdırıyor ve kimisini de kalpleri yerinden çıkaracak bir sayha ile Rabbimiz helak ediyor. Rabbimiz muhafaza buyursun. Rabbimiz takva ile yaşayan kullarından eylesin inşallah. Yine Saffat suresinde İlyas Aleyhisselam'ın da aynı şekilde ümmetini uyardığını Rabbimiz beyan ediyor. Estağfirullah. İz gâle li kavmihi elâ tettegûn. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız diye İlyas peygamber de ümmetini uyarıyor. Muhterem Müslümanlar, bizim için üsve-i hasene olan, en güzel örnek olan, alemlere rahmet olarak gönderilen ve Kur'an'ın ifadesiyle estağfirullah ve inneke le ala hulukin azim olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de biz ümmetini uyarmış, bizi takvaya davet etmiştir. Bir hadis-i şeriflerinde bize şöyle buyuruyor Hazreti Resul: İttekullah haythu ma kunt. Nerede olursan ol, Allah'a karşı takvalı ol, sorumluluğunun bilincinde ol diyor. Ve devam ediyor. Ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha. Ve kötülüğün peşinden bir iyilik yap ki onu yok etsin diyor Resulullah. Ve halikin nase bi hulukin hasenin. Ve insanlara da güzel ahlaka uygun bir biçimde davran, güzel ahlaklı davran diye ümmetine tavsiyede bulunuyor muhterem Müslümanlar. Muhterem cemaat-i Müslümin, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her zaman takvayı tavsiye etmiş, takvalı insanların da kendi nazarında en değerli insanlar olduğunu beyan etmiştir. Bir defasında genç sahabi Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak, elçi olarak gönderirken ona yapacağı tavsiyeleri yapıyor ve onu bir ata bindiriyor. Kendi de yürüyerek onun yanında onu Medine'nin dışında uğurluyor ve ona şöyle diyor. Tabiri yerindeyse sevdiği sahabisiyle vedalaşıyor. Ey Muaz, buraya döndüğünde bir daha beni görmeyebilirsin. Veyahut da beni artık mescidimde veyahut da kabrimde ziyaret edebilirsin diyor. Muaz Efendimiz bunu duyunca gözyaşı döküyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yüzünü Medine'ye doğru dönüyor ve Muaz'a şu son cümlelerini söylüyor. Diyor ki Muaz, Allah'ın katında ve benim katımda en değerli insanlar en takvalı olan insanlardır diyor. Kim olursa olsun, konumu ne olursa olsun en değerli insanlar en takvalı insanlardır diyor. Yine veda hutbesinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Takvanın bir üstünlük vesilesi olduğunu beyan ediyor ve şöyle buyuruyor. Arap'ın Arap olmayanı, Arap olmayanın Arap'a, kızıl tenlinin siyaha, siyah tenlinin de kızıl tenliye herhangi bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır, üstünlük takva iledir diye Peygamber aleyhissalatü vesselam beyan ediyor muhterem Müslümanlar. Sahabe-i kiram da hep kendini yokluyor. Acaba benim imanım nasıl? Takvam nasıl? İhlasım nasıl? Samimiyetim nasıl diye. Bunun en güzel örneğinde Hanzala Efendimiz bir gün geliyor Resulullah'a, Ya Resulallah, Hanzala münafık mı oldu acaba diye soruyor. Niye Hanzala? Ya Resulallah, senin yanındayken cenneti ve cehennemi görüyormuş gibi oluyoruz. İmanımız o kadar güzel. Ama senin yanından ayrıldığımız zaman, ailemizin yanına döndüğümüz zaman, dünyevi işlerle meşgul olduğumuz zaman ey Allah'ın Resulü, o halimizden eser kalmıyor. Acaba bizde nifak alameti mi var? Biz münafık mı oluyoruz diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Hanzala Efendimiz soruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da onu şu cümlelerle rahatlatıyor. Diyor ki ey Hanzala, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki her halinizle benim yanımda olduğunuz gibi olsaydınız melekler yollarda ve yataklarınızda sizinle musafaha ederlerdi. Ama insanlık hali, insan bazen öyle bazen böyle diye sahabeyi muhterem Müslümanlar teselli ediyor ve sahabe-i kirama bu cümleleri sarf ediyor. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam takvayı tavsiye etmiş. İmanın gereği olan salih amelleri işlemeyi tavsiye etmiş. İhlasla, samimiyetle yaşamayı tavsiye etmiş. Güzel ahlakı düstur edinmeyi bizlere tavsiye etmiş. Biz de inşallah bunu en güzel şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Yine günlerden bir gün aleyhissalatü vesselam minberde hutbe irad ederken sahabenin bir tanesi ayağa kalkıyor ve peygamberimize soruyor. Ey Allah'ın Resulü, insanların en hayırlısı hangisidir? Zaman zaman Peygamber aleyhissalatü vesselama hangi amel hayırlıdır? Hangi insan daha hayırlıdır? Kurtuluşun reçetesi nedir diye sahabe-i kiram sormuş. Peygamber aleyhissalatü vesselam da hepsine ayrı ayrı cevaplar vermiştir. Ve bu sahabeye de Peygamberimiz şöyle cevap veriyor. İnsanların en hayırlısı Kur'an'ı en çok okuyan, En muttaki olan, iyiliği en çok emredip kötülükten insanları en çok sakındıran ve akrabalarına karşı en çok ilgi gösteren insandır diyor. Rabbim inşallah bu sıfatları üzerinde taşıyan kullarından eylesin. İşte Ramazan ayı muhterem cemaat. Kur'an ayı. Kur'an'la biraz daha fazla hemdem olacağız. Kur'an'ı daha çok okuyacağız. Daha çok anlamaya çalışacağız. Yunus Emre'nin güzel bir sözü vardır. Diyor ki, kim ki Kur'an'ı bilmedi, bil ki o dünyaya gelmedi diyor. Allah muhafaza buyursun. Kur'an'ı bilmeyen, Kur'an'ı yaşamayan, Kur'an'a göre hayat nizamını sürdürmeyen insan sanki bu dünyaya gelmemiş gibidir. Öyleyse bu Ramazan ayını en güzel şekilde ihya edelim. Takvayı inşallah azık edinelim. İnsanlara emri bil maruf, nehy anil münker yapalım ve sıla-i rahim yapmayı, akrabalarımızla ilgilenmeyi de inşallah unutmayalım. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselama sorulmuş. İnsanları cennetlik eden amel, en önemli amel hangisidir ey Allah'ın Resulü? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onlara şu cümleyi söylemiş. Takvallah ve husnul huluk. Allah'a karşı takvalı olmak ve güzel ahlaktır demiş Peygamber aleyhissalatü vesselam. Rabbim inşallah takvalı olanlardan, güzel ahlaklı olanlardan eylesin bizi muhterem Müslümanlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize güzel dua örnekleriyle duayı da öğretmiş. Yaptığı dualardan bir tanesi de şudur. Allahümme inni es'elukel huda ve tuga vel afafe vel gına. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum demiş muhterem Müslümanlar. Ne kadar güzel. Yolculuğa çıkmak üzere olan bir sahabeye yine Peygamberimiz şöyle dua etmiş. Allah seni takva ile azıklandırsın diye dua etmiş muhterem Müslümanlar. Nitekim Rabbimiz Bakara suresinde Estağfirullah. Ve tezevvedu, azık edinin. Fe inne hayraz zâdi takva, azıkların en hayırlısı takvadır diye beyan ediyor. Ve tegûni ya ulil elbab, ey akıl sahipleri benden korkun, benden çekinin diye beyan ediyor. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i Hazreti Ayşe annemiz bir gün yatağında bulamayınca gece karanlığında el yordamıyla onu aramış ve onu secdedeyken şöyle dua ederken bulmuş muhterem Müslümanlar. Peygamberimiz şöyle dua ediyormuş. Allahümme ati nefsi takvaha. Allah'ım nefsime takvasını ver. Ve zekkiha, Nefsimi temizle. Ente hayru men zekkâha. Sen temizleyenlerin en hayırlısısın. Ente veliyyuha ve mevlâha. Ya Rabbi sen nefsimin sahibi, velisi ve mevlası, efendisisin diye buyurmuş muhterem Müslümanlar. Muhterem kardeşlerim, takva aynı zamanda Allahu Teala'dan haya etmek, utanmak, edebli olmak da manasına geliyor. Bu konuda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mesud'dan rivayetle bir gün sahabe-i kirama şöyle diyor. İstahyu minallahi hakkal haya. Ey ashabım, Allah'tan gerçek anlamda haya edenlerden olun. Allah'tan layıkı vechile ile utananlardan olun diye beyan ediyor. Bunun üzerine sahabe-i kiram kulna ya Resulallah inna lenestahyi velhamdülillah. Sahabe-i kiram Efendimiz de kendisinden emin. Ya Resulallah, Allah'a hamdolsun biz haya edenlerdeniz, utananlardanız diyor. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam leyse zâke, böyle değil, bu değil benim söylediğim. Velakinnel istihya minallah hakkal haya. Allah'tan gerçek anlamda haya etmek şöyle olur. En tahfezer ra'se ve mâ ve'a. Kişinin başını ve başına bağlı organlarını koruması. Yani gözünü, kulağını, dilini, dudağını haramlardan, yasaklardan korumasıyla olur diyor. Ve tahvezel batne ve mâ hava. Kişinin karnını ve karnına bağlı organlarını koruması. Ellerini, kollarını, ayaklarını koruması, haramlara düşmemesi, iffetli, namuslu, meşru bir hayat yaşamasıyla olur diyor. Ve tetezekkerel mevte vel bila. Ölümü ve çürüyüp yok olmayı hatırlaması, unutmaması. Ve men eradel ahirete terake zineted dünya. Kim ahireti arzu eder, dünyanın süsüne kanmazsa, femen feale zâlike fekad istihya minallah hakkal haya. O gerçek anlamda Allah'tan haya etmiş, utanmış olur diyor muhterem Müslümanlar. Yani biz elimize ayağımıza, gözümüze kulağımıza, dilimize dudağımıza, özetle bütün uzuvlarımıza muhterem Müslümanlar hayalı olacağız. Allah'ın haram kıldığı, yasak kıldığı şeylerden uzak duracağız. Ölümü ve ölümden sonraki hayatı unutmayacağız. Dünyanın süsüne kanmayacağız. Dünya ahiret dengesini kurarak imanla, imanın gerektirdiği salih amellerle, Ve ihlasla, samimiyetle, takva ile ebedi aleme hazırlananlardan olacağız. Ve muhterem Müslümanlar, dünyada da ahirette de inşallah mutlu, huzurlu kimselerden olacağız. Rabbim cümlemizi dinledikleriyle amel eden kullarından eylesin. Rabbim bizi inşallah hayalı kullarından, takvalı kullarından eylesin. Rabbim Ramazan'ın evvelinde rahmetini kazananlardan, ortasında günahlarını bağışlattıranlardan, sonunda cehennemden kurtularak bayram sabahına cehennemden azat olarak ulaşan kullarından eylesin bizi kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.